Little Angel.
Gel susayınca su iç mutlaka. Çünkü terliysen ihtiyacın olan su. Taze, temiz su iç.
En iyisi su. İç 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 tertemiz. İç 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 koşturduk, terledik. Su olsaydı içseydik.
Yeah!
En iyisi su. İç iç iç.
Oynayınca su iyi gelir. Çünkü sağlıklı ve lezzetlidir. Taze, temiz su iç.
Bingo'da. Of, çok sıcak. Hadi kola içelim. En iyisi su. İç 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 tertemiz. İç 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 koşturduk, terledik. Su olsaydı içseydik. En iyisi su. İç iç iç.
Su içersen dişlerin güçlenir. Fazla şeker onları çürütür. Taze, temiz su iç.
Anne, baba susadı. En iyisi su. İç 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 tertemiz. İç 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 koşturduk, terledik. Su olsaydı içseydik. En iyisi su. İç iç iç.
Su. Teşekkürler.
En iyisi su. İç bol bol suyu. Balıklar da su sever. Çok çok sağlıklı. Taze, Temiz su iç. En iyisi su. İç, iç, iç. Tertemiz. İç, iç, iç. Koşturduk, terledik. Su olsaydı içseydik. En iyisi su. İç, iç, iç.